Merhaba arkadaşlar, ben şimdi size resim defterimi tanıtacağım.
Evet arkadaşlar, bugün Elif bize resim defterini tanıtacak. Arkadaşlar burada Elif tamamen kendi adını kendisi yazdığı, biliyorsunuz ki Elif okuma yazmayı bilmiyor.
Ama kendi ismimi okuyabiliyorum.
Arkadaşlar e, burası erkek tarafıymış. Böyle bir çizgi varmış. Burası da kız tarafıymış.
Ama burada sarı şey var.
Orası da ortaymış. Bana öyle dedi. Burası da gökkuşağı varmış.
Evet.
Bunlar ne peki?
Onlar bir el, gülen yüzleri bir el.
Arkadaşlar burada e, teyzemle yaptığımız, ben Elif ve teyzemle yaptığımız bir resim var. Ama Elif'inki biraz karışık oldu. Ama yine de kardeşimin resmi çok güzel oldu. Evi çok güzel yaptı kendisi. Çiçekleri, bahçesi, merdiveni. Burada da kendi kendine yaptığı bir tavşanı var. Çitleri ve bir nehir var.
Arkadaşlar burada bir ev var. Gökkuşağlı bir şey çatısı var.
Çatısı var. Burada bulutlar, güneş var, ağaçları var.
Burada da kendim yaptım.
Burada da dağ yapmış ve evler yapmış. Çok güzel olmuş.
Burada da
Arkadaşlar bunu ben ilk defa görüyorum ve şu anda çok beğendim kamera arkasında videoyu durdurup. Ee, çok güzel aynasını falan çizmiş, renkli renkli led ışıkları çizmiş, kitabını yapmış. Bu birazcık makyaj masasına benzemiş. Halıyı çizmiş ve buraya çocuklar çizmiş. Burada ne yapıyorlar?
e, yemek yiyorlar. Burada bir masa.
Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar Elif'in yaşına göre. Bu masayı ben hayatta yapamazdım.
Burada bir kitap var. Burada da şuradaki şey
Arkadaşlar burada istediğim şeyleri çiziyordu. Bu arada telefonun gölgesi görünüyor ikide bir. Ee, burada şey yaptı.
kitap.
Kocaman bir kitap yaptı. Burada da şimdi göstereceğim bir sınıf tahtası yaptı. Ay, tahtamızı yaptı. İki saniye gösterdim hemen.
Burada pa pastel boyalı bir şey yaptım. Böyle şeyler.
Burada pastel boya, boyalarıyla bir resim yapmış, söyledi de. Yağmurlar yağıyor. Gerçekten çok renkli bir resim olmuş. Böyle gökkuşağı bulutlardan gitmiş. Hayal gücüne bakar mısınız? Çok güzel.
Evlerde böyle küçük küçük renkli renkli. Arkadaşlar burada Elif'in bana hediyesi olan bir resim var. Biliyorsunuz ki Elif'le benim yastıklarımızda adlarımız yazıyor. Ve Elif benim yastığıma bakarak her tarafa Ezgi yazmış, kalpler yazmış. Ve bunun için de ayrı bir video çekeceğim. Böyle buna da Ezgi yazmış. Böyle çok güzel. Öpeyim ben seni. Mua!
Burada şey parklar yaptım. Park
Böyle merdiveni çok güzel gökkuşağı bir park olmuş. Taktiravelli. Papatya gibi bir güneş. Ama çok güzel.
yaptım.
Sonra burada da geceyi yapmış galiba arkadaşlar.
Bu
Bu babam, bu Elif, bu ben. Bu da annem. Böyle şey yapmış, yıldızlar çizmiş. Bir de böyle kocaman, görüyor musunuz bilmiyorum, kırmızı bir kalp var.
burada şey yaptım.
Arkadaşlar burada gerçekten çok güzel bir hayal gücü resimleri var.
Bu gökyüzü mutlu.
Bakın arkadaşlar her şeyin yüzü var. Gökyüzünün, bulutların, güneşin, evlerin. Bir de şu evin gözlerine bakar mısınız? Çitlerin bile teker teker yüzlerini yapmış. Gerçekten çok güzel olmuş.
Şunun şurası minik diye buraya yaptım onun yüzü.
Sonra burada arkadaşlar ben kesinlikle hiç yardım etmedim. Çok güzel kalpliği yapmış.
Eh, eh.
Biliyorsunuz. Göz getirdi hatta Elif. Çok güzel olmamış mı? Bence resimdeki kalpliği çok daha tatlı. Arkadaşlar burada biliyorsunuz ki bizim Kemik diye bir minişimiz var.
Bu da benim.
Böyle.
Onun ayakları,
İlk başta bunu çizmeye çalıştı. Hatta bugün çizmeye çalıştı ama kafasından başladı ve kafası da pek olmadı.
aa, ayakları
Ondan evet ayakları olmamıştı. Ondan sonra da ben dedim ki sen ona dikenler ekle dedim. Böyle sonra yeşil ve sarıya boya mikrop olsun dedim. O da kendisi böyle yaptı. Yanına kalpler falan çizdi de mikrobun yanına neden kalp çizmiş? Hayal gücü.
çünkü boş diye.
Sonra burada yine limonu çizmiş kendisi.
Bunlar gölgelendirme.
Çok güzel olmuş. İki, her taraf böyle çiçekler, kalpler çizmiş. Limonu çizmiş. Gölgelendirme de yapmış. Çok tatlı olmuş. Pek gölgelendirme olmamış ama üç boyutlu olmuş.
Arkadaşlar burada burada benim en sevdiğim minişin Elif resmini yaptı. Çok da güzel yapmamış mı yalnız arkadaşlar? Çok benzetmiş. Bu arada bu minişi ben de çizeyim mi, yorumlara bekliyorum. Evet.
Göstermek.
Bu ne Elifcik?
Bak burada vücudu var. Dur, en başa alalım şunu şöyle. Bak burada da onun kafası var.
Arkadaşlar bu kafasıymış. Ee, evet sonunda bulduk. Bu da onun vücuduymuş.
Evet arkadaşlar, ben resim tanıttım. Abone olmayı unutmayın. elli abone olmayı unutmayın.
elli abone olmak üzereyiz arkadaşlar. Ee, gerçekten abone olursanız çok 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 mutlu oluruz. Hoşçakalın.